Arkadaşlar, az önce queue'ya attığımız mesajları bir de nasıl okuyacağımıza bakalım. Yeni bir proje açıyorum. Yeni bir Visual Studio'da açacağım bunu. Bir öncekini kapatmayayım çünkü oradan mesaj göndereceğiz. Bu projeme de Queue Receiver diyorum. Queue Receiver yine bir konsol aplikasyonu. Burada aynı şekilde arkadaşlar, bir kere hangi queue'ya bağlanacağını söyleyeceğiz biz. Private constant string c queue name eşittir at private shipping inbox. Message queue diyebilmemiz için projeye arkadaşlar at reference deyip system.messaging'in eklememiz gerekiyor. Message queue queue eşittir. Yine burada get queue diye bir metot oluşturalım. Get queue. Bu ne yapacak? Gidecek öteki projemdeki gibi şeyi alsın. Şu diğer projemdeki get queue'nun aynısını alsın arkadaşlar. Şöyle Ctrl C, Ctrl V. Queue varsa o queue'yu alıp getirsin. Sonra get queue dedikten sonra ben arkadaşlar, hatırlarsanız mesajı yazarken transaction'ı kullanarak yazmıştım. Burada da mesajı okurken yine transactional okuyacağım. Neden transactional okuyacağım? Çünkü arkadaşlar, eğer okuma sırasında bir hatayla karşılaşırsam o mesajı tekrardan geri yazdırmam gerekiyor. Rollback yaptırmam gerekiyor. O yüzden transactional olarak okumam gerekiyor mesajları. Aksi takdirde mesajı okurum, hata ile karşılaşırım ama mesaj queue'dan silinmiş olur ve bir daha geri getiremem. O yüzden arkadaşlar, burada using Message queue transaction tran eşittir new message queue transaction diyorum. Message msg eşittir q nokta receive. Neyi vereceğim bakın, q nokta receive'de benden transaction istiyor. Transaction'ı vereceğim ona. Sonra ben hatırlıyorsanız binary formatter kullanarak yazmıştım yazarken. O yüzden burada tekrardan binary message formatter'a ihtiyacım var ki geri okurken ondan geriye deserialize yapıp objeye geri döndürebileyim. Binary formatter, formatter eşittir new binary formatter, binary message formatter, object body eşittir formatter nokta read msg'yi okusun, console write line type iki nokta üst üste body nokta get type to string diye. Sonra çıktıktan sonra using'den console nokta read line diye. Şimdi önce şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bizim queue'nun içerisinde ilk çalıştırdığım zaman hata verir bu yaptığım proje. Çünkü şurada oluşturduğumuz bizim mesajımız diye oluşturduklarımız string. Dolayısıyla bunlara şey yapamayız. Almaya çalıştığımız zaman ulaşamayız. Zaten bunlar da sanırım şöyle bir refresh edersek gitmiş zaten. Okunmuş zaten. Ya da bunların arkadaşlar alınmadığı için bir saat içerisinde ben bunların, bakın bir saat demiştim bunların şeyine, yaşam süresine. Bir saat içerisinde alınmadı. Bakın transactional dead letter'ın içerisine düştü bunlar, gördünüz mü? İlk derste yapmıştık onları. Bir saat içerisinde okunmadığı için buraya düştü. Class'ına da yazmış bakın.
The time to be received has elapsed demiş. Süre dolmuş ve transactional bir queue olduğu için de buraya düşmüş arkadaşlar bizim mesajımız. Buradan görebiliyoruz onları. Ama artık bizim queue'da yok bunlar. Bizim queue'dakiler sadece şu shipping sistemden gelenler. Ama bunlardan birincisi XML olanı, ikincisi binary olanı. Biz alırken binary olarak alıyoruz. Şu hata verecektir arkadaşlar. O yüzden ben şey yapıyorum. Bu shipping queue'yu siliyorum arkadaşlar. Sadece içerisinde binary olanlar olsun. Önce gidip QSender programını çalıştırıp bir binary mesaj gönderelim oraya. Hem de queue'yu create etsin. Queue'yu create etti. İşte kime gitsin? Fatih'e gitsin. Nerede? İstanbul'da. Mesaj gitti. Şimdi bakalım buraya. Shipping inbox'ın içerisinde Q. Burada var. Binary olarak serialize edilmiş. Şimdi bunu geri tekrar okuyalım. Q receiver ile, pardon, şöyle çalıştıralım. Ha. Bakın şimdi burada şöyle bir sorun var arkadaşlar. Q var. Q'dan datayı okuyacak. Datayı okurken arkadaşlar formatter.read ediyor ama okumaya çalıştığı assembly'yi bulamıyor. Şimdi karşı tarafta biz neyi binary olarak formatlamıştık? Q data'nın içerisindeki shipping order'ı formatlamıştık. Ama shipping order'ın referansı bu projeye ekli olmadığı için, referanslarda eklemediğimiz için o binary'yi tanıyamıyor. Tanıyamadığı için de bu şekilde bir exception fırlatıyor bize arkadaşlar. Unable to find assembly diye hatayı gösteriyor burada. Bizim ne yapmamız gerekiyor burada arkadaşlar? Solution'a, pardon, solution değil, projeye add reference deyip browse deyip QReceiver değil, neydi bizim solution'ın adı? QSender'ın içerisinde var mıydı? QSender değil, QData'ydı. Peki QData'yı nerede oluşturduk biz? Ona bir bakalım. Herhalde yanlış yerde oluşturduk.
Hocam Q binary format.
Doğru. QSender Binary Formatter. Evet. Şunun içerisinde, evet. QData bin debug QData DLL'ini alalım. Şimdi bunu ekledik. Şimdi tekrar çalıştıralım.
Bu sefer de arkadaşlar bakalım queue'dan sildi herhalde. Bir kere okumaya çalıştığımız için. Şuraya bir refresh diyelim. Evet. Bakın silmiş onu. Şimdi tekrar önce mesajı oluşturalım. Queue'dan mesaj oluştu. Sonra buradan bakın ne yaptı? Şöyle type'ını shipping order diye gösterdi. Burada şöyle bir şey de yapabilirdik biz. Sadece body nokta get type değil. Şurada bizim body'yi alıp queue'da shipping order diyelim direkt. Shipping order. Order eşittir new shipping order. Pardon. New shipping order demeyelim. Shipping order body diyelim. Body shipping order'a cast edelim. Sonra console write line işte order nokta to you yazdıralım. Şunu da şuraya koyalım. Tabii önce yine bizim şeyi oluşturmamız gerekiyor. Şu anda queue'dan silindi. Okudum çünkü az önce. Önce yeniden bir eleman oluşturmamız gerekiyor. Özcan İstanbul diyelim. Gitti. Bakalım şimdi queue'ya. Geldi buraya. Ardından okuyacak olanı çalıştıralım. Bakın şu şekilde Özcan İstanbul diye bize verdi arkadaşlar. Objeyi binary olarak serialize etmiştik. Burada da deserialize ettik. Ve cast ettik. Bu objeyi shipping order'a tekrardan cast ettik ve ona ulaştık arkadaşlar. Onun içerisindeki elemanlara da ulaşabildik.